Sizlere bugün Arnavut ciğeri yapacağım. Bunun için malzemelerimiz beş yüz elli gram dana ciğeri, yarım bardak un, su bardağı un, bir kaşık silme karabiberimiz var, tuzumuz var, yarım kaşık çay kaşığı da karbonatımız var.
Su bardağı.
Bunun kızartacağımız malzeme bu. Yanına servis olarak vereceğimiz dört tane orta boy soğanı piyaz olarak doğradım. Yarım demet maydanoz üstlerine sumak karıştıracağım.
Hı hı.
Yanına garnitür olarak patates kızartması ve pembe domateslerimden, kendi bahçemizin ürünü pembe domateslerden koyacağım. Ciğerlerin sinirlerini temizliyorum şimdi. Bunlar özen ve dikkat ister. Keskin bir bıçakla gidebildiğiniz yere kadar, dibine kadar gidin.
Aman.
Ciğer parçasını.
Şu beyazlardan ayıklıyoruz.
Eğer bunları almazsanız sinirleri, ciğerin, Arnavut ciğeriniz çok sert olur.
Olmaz.
Evet.
Zaten o olmaz herhalde.
Evet. Ciğerlerimizin e, sinirlerini ayıkladıktan sonra bakın simsiyah, hiçbir şey kalmadı.
Önce bir ince parçalar yaratıyoruz.
Evet.
Sonra da
Kare kare istediğiniz büyüklükte doğrayın.
tıt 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 tıt.
Şimdi bunu içine döküyoruz kabımıza. Karabiberimizi, unumuzu. Bak, e, karabiberimizle unla olduğumuz ciğerlerimizi iyice una buluyoruz elimizle. Bunun özel şeyini alıp
İyi de herkes de bu olmaz herhalde yani.
buraya. Ya e, süzgeç de yapabilirler, sorun değil yani. Mutfakta çareler tükenmez.
Evet.
Bunu böyle yapıyorsun, böyle böyle böyle. Fazla ununu eleyerek aşağıya bakın geçirdik. Şimdi ocakta da e, yağımız kızıyordu. İçeriye geçiyoruz.
Altı açık.
Altı açık ama ısındı mı ısınmadı mı?
Kısık mı?
Daha kısılmamış.
Daha ısınmamış.
Daha birazcık da. Isınmış olan yağımızın içine ciğer parçalarımızı koyuyoruz. İki tava olacak. Şimdi e, ciğerlerimiz tavada kızarırken ben garnitürünü hazırlayacağım. Maydanozları ince ince doğruyorum.
Hemen pişti. Oo, nefis.
Güzelce.
Bir posta kızarıyor.
Evet, ikinci postayı da. Biraz doğramış olduğumuz soğanın üstüne tuzu, yarım çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şimdi tuzla beraber soğanımızı öldüreceğim.
Ne? Aman Allah'ım.
Yani ovalayacağız.
Çok cani.
Kesmek, öldürmek. <laughs> Şöyle bir tatlı kaşığı, iki, iki tatlı kaşığı koyayım, bir bakayım bir.
En sevdiğim baharatlardan birisi.
Nar ekşisi de dökebilirsiniz. Şimdi maydanozumuzu da ilave ediyorum.
Bütün garnitürleri tabağımıza yerleştirdik. Servise hazır. Afiyet olsun.